Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Güzel bir gün, güzel bir hafta, güzel bir ay ve güzel bir yıl geçirmeniz temenniyle bu kayda girmek istiyorum. Çok hoşuma gitmeyen ama konuşmamız gereken bir konu var. Deprem. Elimde güzel bir kitap var. Ölüme Uyanmak diye sevgili Zehra'nın yazdığı, bizi izleyen takipçilerimizden. Ee, bu kitabı bana gönderdi. Abi okur musun, değerlendirir misin dedi. Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Videonun içeriği, buyurun. Bazen konuşurken cümle bulamıyorum, kelam bulamıyorum. Çünkü çok önemli konularda kelimeleri seçerek konuşmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü önemli. Akıl sahipleri önemli konularda espri yapmazlar. Ciddiyetle yaklaşırlar. Ve sevgili altı Şubat depreminde Zehra Gökçe bu kitabı yaşadıklarıyla e, paylaşmış. Beni de çok derinden etkiledi. Ellerine sağlık. E, yüz on üçüncü sayfada babanın ve e, dedeciğinin seni çok seviyorum demesiyle başlayan bende bir duygu yoğunluğu var. Bu kitabı öncelikle tavsiye ediyorum. Kimlere? Siyasetçilere. Neden? İnsan hayatı çok ucuz olmamalı. İnsan hayatı hakikaten e, yaparız ederiz belkilerle olmamalı. Biz güçlü bir ülkeyiz, güçlü bir devletiz. Aklımızı başımıza almamız, hakikaten önceliklerimizi belirlememiz gerekiyor. Sevgili Zehra anılarında ve Zehra gibi birçok altı Şubat depreminde sağ kalıp derin duygular yaşayan vatandaşlarımız var. Onun için ya çok özür dilerim. Samimiyetinize inanarak söylüyorum. Önlem almadan depreme yakalanmak ahmaklık mı? Katillik mi? Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yani göz göre göre o günkü tarihe gidiyorum. Yeni yapılan binaların çökmesi, kötü niyetli insanların üç beş kuruş daha para kazanacağım diye gerekli malzemeyi kullanmayıp işi uydurmak, işine uydurmak, üç beş kuruş para almak için. Bunu denetleyen liyakat sahipleri göz yumması. Çok konuşulacak bir konu var ama ben Zehra'ya bir söz verdim, kitabını okuyacağım diye okudum. Size de tavsiye ediyorum ve e, siyasetçilere özellikle de tavsiye ediyorum ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.